Until minions spawn.
Şimdi keskin sağanak agresif bir Leona ile beraber bize çok güzel skor aldırabilir. Oraya mı geçelim? Tamam.
Survival means never stopping. The void knows that too.
Bence ben de burada durayım, dur. Ben burada, sen orada dur. Hayır oğlum bak, anlamadın mı? Tamam olsun, anlamasın ya, Leona oynuyor. Boş ver anlamasın, sonra anlar. Kha'Zix leash. No leash, no leash. No, no, no.
Minions have spawned.
Yes, hadi gidelim gel.
Look closely.
Yardım edeceğiz, ne yapacağız?
Your prey will show you how to kill it.
Oğlum bak gidince geliyor falan, benimle oynuyor. Bak duracağım. Dursana, dur. Durmadı bak, o kadar değil. O kadar değil. Bir komutu verdim mi uyguluyor. Çok iyi. Ya acaba şey olur mu? ChatGPT'ye falan böyle Leon oynatabilir miyiz yanımızda? Herkesin kendi support'u olsa.
Exploit it.
Aa, kendini kapattı. Hadi bakalım. Adam kendini kapattı.
I like it here. I just might stay.
Xerath double atacak şimdi bir yerden kafamıza. O Q start. 2 level Prio'yu Jinx almak istiyor şu an. Bize vermemeli.
This skin is fashioned for survival and honed by instinct.
Tabi biz de boş durmuyoruz. Leon'a bir tane de al hızlı. Oğlum dövüyorlar abini.
I return stronger than I left.
Oo. No leash diyor herhalde. Onlar yukarıdan başladı bak, bota geliyor. Talon bizde olacak mı demeye çalışıyor. Ulan kendini kapatacağını yazsam bunları bana.
One mistake is all it takes.
Ben zaten anlayacağım. Ama abi.
Settle down.
First blood.
Abim. Bu E'ler benim birazcık korkutmakta. Flash'ımız da var bak.
This world is changing. We decide
Anladı o mesajı bence ya. O kadar da değil.
you want crazy?
An enemy has been slain.
Q, Q, hayır. Aldım.
You have been slain.
Hadi bakalım.
This suit hunts in the manner I choose.
An enemy has been slain. Shut down.
Abim şuna vur.
Keskin sağanak. Keskin sağanak kill aldırır. Beklersek Xerath dürtecek. Oo. Q, Q. Hayır ya.
This is why I survived. They got lucky.
Potları içeceğim. Full can olayım. İğrenç. Vallahi iğrenç. Kha'Zix'in şu flashsız bottan var ya çıkmaması lazım.
Forgiveness is hard, but so very
Hem flashları yok hem push'lu oynuyorlar. Dur bakalım. Belki çözeriz. 6'ya da çok varmış. Ghost'um döndü.
Stay alert. Stay aggressive.
Kha'Zix bence gel ya.
I can make a difference here.
Yani. Keseriz gibi geliyor. Ama beklersek de ölüyoruz yani. Xerath boş durmuyor ki.
Feed the beast, or be its meal.
Base'leyeceğim, bu gelmiyor.
That matters not.
Şimdi base atacağım. Canım bitti, geliyor atıyor işte bak. Şunu sonra alsan ne olur? Hadi bu kadar baitleyebilirim. Öleceğim artık. Gank.
I will make a difference here.
Down. Enemy double kill.
Bunu kes bari. Güzel.
Enemy has been slain.
Lives longer. I'm a good girl.
Başlamış.
Executed. Void rule number 1. Don't die.
An enemy has been slain.
Kha'Zix'cim yardım edecek mi?
You have slain an enemy.
Ben buradan ölmedim mi bir de? Ne olur beni buradan çıkartın. Yani. Yorumsuz. Guinsoo.
The void consumes everything, leaving only emptiness here.
Ben yokum ya. Bence kesemezsin onu. Eraylaşma yani. Gerçekten çok garip ya. Çok garip arkadaşlar ya. Şaka gibi oyun. Tutmaya çalışma bak. Çok dürtüleceksin.
This place is beautiful.
Yapma onu.
I'm going to keep it.
You have slain an enemy.
Gayet okey.
Thick skin always wins.
Ben de çıkacağım. Ayakkabıyı alacağız şimdi. Jinx'te ulti var.
I need to gather my strength.
Ölmeyiz. Atmaz bile bence. Ghostlanıyor muyuz? Niye bu sağ tarafına atıldı? Totemli mi acaba burası?
The hunt will resume.
Bilerek sağ tarafta base attım. Ve ulti oraya geldi.
An enemy has been slain.
Xerath görmüştür. Oğlum totem yoksa nasıl görecek?
I was spared for a reason.
Shut down.
Çok iyi. Ultimiz gitti. Kill alamadık. Ne yapacağız şimdi? Leon ultimiz de yok. Sen mid değilsin. Ne olur.
Ah, trees.
Şu an burada beni bekliyorlar. Burada ne var arkadaşlar? Allah aşkına burada ne var? Heh. Ne yapacak bakalım.
Your team has destroyed a turret.
İyi geliyor.
Good day for a hunt.
Süper. Leon ultimiz yok. Az önce mid'e attı.
Monsters are everywhere.
Xerath'ı tekleyebiliriz. Sonra Jinx'e de döneriz.
Exploit their mistakes.
Abi karşısındaki Jinx SC bu arada.
Aa, nereden biliyorsun?
Baktım profiline.
Leona'nın ultileri falan yiyor ya.
Kog'Maw, Jinx, Twitch, Cassie, Kart bir adamın maçı.
Oha.
An ally has been slain. Enemy double kill.
Xerath da net SC adam ya.
Let go of the anger.
Demin Leona'nın E'sine bir dodge attı. Gördün mü onu?
Gördün. <laughs> Fullemiş ya.
İyi.
I'll be
Ultisi yok diye rahatım da.
Killing spree.
Vay arkadaş, adam script'e.
Need to get my strength.
Oğlum West lan burası.
Bir bakayım dedim önce Xerath mı acaba diye de baktım Jinx'miş.
Enemy has been slain.
Ben de dedim herhalde senin TR'de tanıdığın biri falan transfer mi yapmış?
Yok yok, baktım ya yayından.
Ne yapacağız Arda?
Abi artık burada da var bu arada yani. Harbiden var.
Halledeceğiz oğlum, onları da halledeceğiz. Halledeceğiz. Bizdeki bilek. Bizdeki 8.
Kat büyüktür Spacer.
Bak bak bak.
Remember these.
Minyonu atmışım.
Üşümüş abi adam, titriyor.
<laughs>
<laughs> Bak bak hareketlere bak.
Akshan'ı biliyor ki bu.
Map'i de görüyor bunlar ya. O bayağı saçma bir şey.
Bizim Akshan'ımız çok iyi oynuyor bu arada.
Aha adam doğdu.
Oğlum bana yedirme bari ya. Hızını aldık bak, gördün mü? Eşya çok güzel eşya.
Stand firm. Strike hard.
Her türlü işe yarıyor. Ne olur kal artık, gitme ne olur. Ne var midde Arda? Midde ne var da bu Leona mid'e gidiyor?
Abi doğusu varsa gidiyordur.
It's fight or flight. Only now I do not run.
Abi onu da söyleyeyim hemen. Yok, doğu gözükmüyor.
Anlıyorum.
Çok iyi.
Bir de bu base'e falan atar ki ulti. Ne yapacağım? Base'e kadar koşayım mı ben?
Base'i boz abi.
Atmadı, görüyorum şu an. Gördün mü? Gördün mü? Görüşü bile yok.
Gördüm gördüm.
<laughs> Görüşü bile yok. Durup dururken koşası geldi. Aslanımın. Aa. Dur şu ne zaman gelişiyor artık ya? Guinsoo almam lazım. Ha? Koşası geldi paşamın. Birden üstüme. <laughs> Of, inanılmaz ya. Bu banlanır ama ya.
Çok garip ya.
Burası West. Burada acıma yok.
Banlanır ya.
Bunu şutlarlar buradan.
Şu an reportladın mı sen?
Ha yok report. Ben unuttum bu sistemi ya. Cheating. Oğlum Black Script'ten büyüktür.
Zaten abi oyun bilgisi yok ki program oynuyor.
Yani.
An ally has been slain.
Zere durduğum çalıya ulti multi yedim.
Unstoppable. Shut down.
E'yi me'yi ne kadar güzel atıyor ya.
Vallahi bayağı diplik koymuşsun sen.
Hatasız atıyor. Her şeyi yine hatasız atıyor. Dodge'lara falan bak.
Kendi atmıyor ki abi.
İnanılmaz bir script.
O bu arada sonradan fullemiştir ha. Hani ultileri falan yiyor diye ben gördüm çünkü Leon ultisi yemişti.
Oğlum tam ortasına Leon'a güzel atmış da.
Biliyorum biliyorum aynen.
Leon'un E'leri falan nasıl dodge'luyor ya? 37 levelmiş bir de. <laughs> Oğlum script tokatlamadığımız bir şey değil.
Evet evet.
Siz ilk kez mi izliyorsunuz arkadaşlar? Yapmayın gözünüzü seveyim ya.
Yan kanalda dolu var.
Yani yapmayın gözünüzü seveyim.
Your team has destroyed an inhibitor.
Yapmayın harbiden. Hadi ilk kez izliyorsanız eyvallah da yapmadığımız bir şey değil. Vallahi değil yani. Çok var böyle. Zaten hile kullanan adam oyunu bilmediğinden hile kullanır.
Ama bilip de kullanan zaten Challenger'a çıkıyor. TR'de var abi onlarda.
Yani iğrenç. Zaten rünüm de yanlış bir de.
Bunu bana tanklatıyorsa bak mesela bu Leona'ya oyunu bilmiyor. Bu Leona değiştirilmeli.
Hemen ona da bakalım. Otofil gözükmüyor. Oo, 100 maç support'u var adamın, 100 maçın 98 support.
Yapma ya. Range'de aha girdi. Ya Jinx'e karşı oynamak istiyorum. Adam yani belli. Yazılım attırmış araba. <laughs> Adam çok iyi yani. Çok yetenekli bir oyuncu. Ona karşı oynamak istiyorum o yüzden.
This world is changing.
Oğlum git yerine yat.
We decide.
Git yerine yat. Bu ne?
O ne abi, dik duruyor.
Nash base. Okey. Jinx bunu ultiyle çalar mı? Ne diyorsun?
Vallahi çalar abi, görüyor adam sonuçta.
Buraya git. Buraya geç. Buraya geç.
Önüne geçse birisi çalamaz da.
Survival is an instinct we all have.
İyi bari.
The strongest.
Ya videodaki build'i gösteriyorum size şu an. Spoiler ama böyle çok güçlü oluyor arkadaşlar ya. Nashor oluyorum bir de. Bir de Kraken alıyorum. Yani bayağı güzel oluyor. Hatta Nashor almayız büyük ihtimalle de. Nashor aldık videoda. Bayağı güzel oldu. Soul and we can't lose. Bence de ama Jinx.
Fırtına biçen mükemmel oluyor, fırtına biçen ilk item.
Tabi oğlum ya.
Sivir'e de çok güzel oluyor.
Sen önceki oyun yoktun Arda. Bir taşımışım Sivil'le. Karşıda bir Pantheon var.
Fırtına mı kastın?
1'e 17 mi ne oynadı yani adam.
Oha abi. Fırtına mı aldın?
Yok ettim oğlum. Fırtına biçen tabii ki.
İlk item değil mi? Sonra ne yaptın?
Tabii ki.
Navori mi?
Sonra karşıdan 97'ye bir Pantheon geldi oğlum. Yok etti oyunu.
Ha, <laughs> o biraz anlık.
Ha, hadi bakayım. Baksana biliyor kazanacağını biliyor.
Aa.
Yani yazılım biliyor.
Ben doğdum, işim var. Tekrar doğrun acil.
I built deep inside a vast emptiness.
Have a good rest.
I do not wish to grow old in one. That is why we must fight.
Ne sıklıkla yayın açıyoruz? Vallahi kafamıza göre. Ama bu aralar daha çok açmaya başlayabiliriz. Metamız geldi sonuç olarak. Blue'su var mı acaba?
Rampage. Shut down.
I won't quit.
Onu yazalım da. Ben Ghost sandım, scriptmiş bak o çaldaki olay.
Your team has destroyed a turret.
I came back for the others.
O benim Ghost anlama taktiğimdi. O aptal diyor.
Rampage.
Zaten aptallar script kullanır arkadaşlar.
Your team has destroyed an inhibitor.
Yok.
This is my purpose.
An enemy has been slain.
<laughs> Kes yapıyor.
The enemy's inhibitor is respawning soon.
Adam bir de hepsini oynamış.
An enemy has been slain. An ally has been slain. You have slain an enemy.
Okey. Jinx ultisine bir hareket deneyeyim mi? Çok büyük ihtimal fail olacak ama.
I need to get my strength.
Your team has destroyed a turret.
Ha, bana Beyza attı, Beyza attı. <laughs> Beyza attı. <laughs> Oha ya. Oğlum inanılmaz bir ucubesin ya.
Bu abi.
Vallahi ucubesin ya. Beyza attı ultiyi.
Anger is useless.
Orada o durumlarda base bozuyorsun hep senin yaptığın gibi.
Evet, bozacaksın, hemen bozacaksın. Aa.
Ben onu Ezreal'la 2-3 kere aynı maçta yemiştim. Ha, kafayı yemiştim.
Oğlum harbiden inanılmaz. Çakala bak, olduğum yere de atmıyor.
Found your weakness.
Abim şey ya matematikçi, ünlü filozof.
Tabi tabi. Karşıya Harizmi geldi.
<laughs>
Kraken alacağım ya. Ben Nashor kasmam bu çarı arkadaşlar.
Stay alert.
Bu build'de denemek için yaptım.
An enemy has been slain.
Çalıştı ama yani bu şu an ideal Kaisa build'i. Aklınızda bulunsun. Bakın. Hani şu an şu dördünü alın. Her türlü çalışır. Çalışmama durumu yok. Hani bilin yani. Çok sorun oldu. Core itemlar bunlar diyebilirim yani.
An enemy has been slain.
Skin grows restless.
Mükemmel çalışıyor. Sırasını zaten gördünüz.
Doesn't. Could I be next?
Girmeyeceğim, hayır. Jinx'i keseceğim ben ya. Hile kesmek çok keyifli. Oha! Arda gördü. <laughs>
Gördüm. Yok artık ya. Yok artık.
Of. E atmış. E atmış adam bir de.
Vallahi yok artık.
Of.